Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bu defa Ağlayan Şiirler diye bir fasıl açmayı planlıyorum. Teması ağlamak olan, redifleri de ağladım, ağlarım gibi olan 3 şiir seçtim. Eskiden yeniye doğru gelecek olursak Esrar Dede, Tevfik Kolaylı, Serdar Tuncer. Tevfik Kolaylı, Neyzen Tevfik'in ta kendisidir. Esrar Dede elbette yani tarihen de daha önce olduğu için dili daha ağır, daha esaslı tabii. Daha köklü, aruzlu falan, anlaşılması müşkil. Özel bir adam. Esrar Dede'den bir iki cümleyle söz etmek isterim. Vefat yılı 1797, Şeyh Galip'ten 2 yıl önce. Doğumu da 2 yıl öncedir. 1755. Yani her ikisi de 42 yıl yaşadılar dünyada. 2 yaş küçük olan Şeyh Galip şeyhti. Diğeri de mürit. Bu müritlik her anlamda. Mevlevilikte de şeyhi Şeyh Galip'tir. Şiirde de üstadı Şeyh Galip'tir. Birçok gazeline nazireler yazmıştır. Bazen de nazireleri aslından güzel olmuştur diyesim gelir yer yer. Yani çok iyi bir şairdir. Yani buna kimse bir şey demez. Fransızcaya aruz uygulamıştır mesela adam. Garip bir şeydir. Denenecek şey değil, olacak şey değil ama yapmıştır yani. En azından böyle bir denemede bulunmuş. Entelektüel seviyenin nerelerde olduğunu göstermesi açısından Fransızca bilir, İtalyanca bilir, Rumca bilir, Arapça, Farsça zaten çantada ve çok iyi bir şair. Ömrün tamamı da 42 yıl. Gel de şaşma. Esrar Dede'nin Unutma redifli uzunca bir gazeli varsa da ve cidden bahse değerse de bugün mevzumuz o olmasın. Gelin bugün onun ağlayan şiirine söz açacağım. Ben ağlarım diyor. Yani redif şu. Filanca güler ben ağlarım. Bütün beyitler böyle bitiyor. Falanca güler ben ağlarım. Kafiyesi de şu: em güler ben ağlarım. Yani daha dikkatli dinlemenizi sağlamak için biraz böyle redif üzerinde oyalandım. Yoksa maksat edebiyat dersi değil. Kim yitirmiş biz bulalım. Ama büyük bir keyif, yani bir zevk aracı o yani. Cidden insana neşe bahşediyor, neşve bahşediyor. Derdi dile bigane ve mahrem güler ben ağlarım. Özge bela kim halime alem güler ben ağlarım. Gönlümün derdine tanıdık tanımadık herkes güler ben ağlarım. Acayip bir beladır bu ki halime alem güler ben ağlarım. Özge bela kim halime alem güler ben ağlarım. Hiç kimseye olmuş değil böyle belayı bül acep. Kim beytül ahzanı dilimde gam güler ben ağlarım. Benim nefesimi kesen bir beyt bu. Gam güler ben ağlarım dediğiniz noktada insan muhayyilesi artık zorlanıyor. Bizatihi gamın kendisi bile Benim ağlamam karşısında gülüyor sayılır. Siz onun ağlamasına gülme deyin. İşte ben ağlıyorum. Nasıl ağladığımı siz tahayyül edin. Ki kullandığı ifade de Beytül Ahzan-ı dilim, Beytül Ahzan, gönlümün hüzünler evinde diyor ama Beytül Ahzan çok özel bir tabirdir. Yakup aleyhisselamın ağlaya ağlaya kör olduğu yerdir. Gözlerini kaybettiği yerdir. Niye ağladı? Yusuf aleyhisselam için. Kur'an-ı Kerim'de en uzun anlatılan kıssa, Ahsenül Kasas, kıssaların en güzeli olan kıssada geçen bir meseledir bu. Yakup aleyhisselamın ağlamasına bile, o seviyedeki bir ağlamaya bile gülme diyorsan, senin ağlaman nasıl bir şeydir esrar? Cidden muhayyileyi zorlayan şeyler. Tabii hepsini okumayacağım, çok zaman alacak. Nazu niyaza vakit yok, hayran olur görse gözüm. Ancak hemen ol dilberi, gülfem güler ben ağlarım. Aşkta iki şey vardır. Güzel naz eder, aşık niyaz eder. Güzeller naza, aşıklar niyaza geldi dünyaya. Ama öyle bir haldeyim ki naza da niyaza da vakit yok. Nazu niyaza vakit yok. Hayran olur görse gözüm. Niyaz edecek halim bile yok yani. Hayran olup tutulup kalıyorum. Ancak hemen ol dilberi gülfem güler ben ağlarım. O gül ağızlı sevgili güler, ben ağlarım. Ağlıyorsunuz ve karşınızdaki gülüyor. Ne dersiniz? O güldükçe daha çok ağlıyorsunuz. Siz ağladıkça o daha çok gülüyor. Ne dersiniz? Bu neyin resmidir? Bu neyin tarifidir, tavsifidir? Bülbülle gül arasındaki münasebet tam da bu değil midir? Adı üzerinde gül güler gülşen de sana ağlamak olmuş nasip diyordu Hayali Bey şiirinde. Ona gülmek, sana ağlamak düşüyor. Dediğim gibi uzatmayacağım. Şunu da okuyup geçeceğim. Dil sinede bir bahri hun, esrar bir sabru sükun. Gerçi gülü zahmı derun, herdem güler ben ağlarım. Sanırım burada zirveye çıkmış artık. Gönlüm bir kan denizi gibi sinemde. Esrar ise kendisini anlatıyor artık. Sabırdan sükundan yoksun bir sabru sükun. Kararsızım, sabırsızım, sükunsuzum. Asla huzur bulamıyorum, aram edemiyorum filan. Hep ızdırap içindeyim. Gerçi gülü zahmı derun, gerçi içimdeki derin yara, her dem güler, ben ağlarım. Şimdi ağlamayla gülmeyi böyle iç içe anlatma işte bizim edebiyatımızın muhteşem özelliği. Ölüme sebep olan sinedeki yarayı güle benzetir. Gül de güler, ben ağlarım. Akıncılar şiirinde Yahya Kemal benzer bir nükte yapar. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de, hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Cennetteki gülleri gördüğümüzde, Mohaç Meydan Muharebesi'nde ölümümüze sebep olan göğsümüzdeki mızrak yarasını hatırlıyoruz. Yani bu yara o gülün ta kendisi demeye geliyor. Peki böylesine çılgın bir ifadeye cevaz nereden bulunur? Bir hadisi şerif mealinden. Hiçbir cennetlik dünyaya gelmek istemez, şehit müstesna. O anı tekrar yaşamak için dünyaya bir daha gelmeyi Can gibi ister. Tekrar tekrar ister. Bunu niyaz eder. Hatta tekrar tekrar istemesi 10 defa ister diye anlatılır kaynaklarda. Böylelikle ona 10 kat verilir. Yani adalet terazisinde karşılığı neyse onu 10 kat olarak lütfeder Cenab-ı Hak. Kendisi için can verene yaptığı ihsana bakın hele. Ki tabi burada da anlamayı kolaylaştırmak için rakam telaffuz edilir. Çokluktan kinaye. Biri anladık mı ki onu anlayalım. Ancak insan muhayyilesine ancak böyle hitap ediliyor. Böyle anlaşılması mümkün olduğu için bize böyle geliyor haberler. Ağlayan ikinci şiir Neyzen Tevfik'ten, yani Tevfik Kolaylı'dan demiştim. Orada izaha pek ihtiyaç yok. 8 beyt. Yağdı hayali yar ile gülzara baktım ağladım. Andım şemimi kakülün ezhara baktım ağladım. Kalbim esiri aşkı yar, gönlüm hevayı bir karar. Eşkim misali cuyi bar, enhara baktım ağladım. Hicran ile dil oldu hun, bahtım yaman talih zebun. İkbali gördüm sernigûn, idbara baktım ağladım. Müstakbelim olmuş heba, halim bela ender bela. Mazideki bir intiha, asara baktım ağladım. Bir kesim bir hanuman, şimdi bana dağlar mekan, feryadıma makes olan kühsara baktım ağladım. Kalbi hazinim ye espuş, hem razım oldu hep vuhuş, karşımda pürcuşu huruş, enhara baktım ağladım. Firkatle ney feryat zen, tanbur ise sevda füken, mızrabı gamdan inleyen evtara baktım ağladım. Sen neredesin ey nazlı yar? Sinemde aşkın payidar, kalbimde senden yadigar, esrara baktım ağladım. İzaha ihtiyaç pek yok dedik ama tabii durum pek de öyle değil. İki beytine bakalım. Yani yarın yüzünü hayal ederek, onu hatırlayarak güllere, çiçeklere baktım ağladım. Onun kaküllerinin kokusunu hatırlayarak güllere baktım, sünbüllere baktım ağladım. Kalbim aşkın esiridir, gönlüm kararsız arzular içindedir. Gözyaşım gibi çağlayan asırlara baktım, zamanlara baktım ağladım. Geçmişim mahvolmuş, zamanım ondan kötü. Geleceğimde de ümit yok, baktım ağladım. <laughs> Müstakbelim olmuş heba, halim bela ender bela, mazideki bir intiha, asara baktım ağladım. Dün bugün yarın, yani üçü de ağlama sebebi diyor. Yesterday, today, tomorrow yani. <laughs> Hayat üç gün, üçüne de ağla diyor yani. Kalbi hazinimi esbuş, hemrazım oldu hep vuhuş, karşımda pürçuşu huruş. Enhara baktım ağladım. Yeisle örtülü, ümitsizlikle örtülü kalbim. Vahşi hayvanlar bana sırdaş oldu. Dertleşecek insanım yok. Karşımda coşmuş taşmış nehirlere baktım ağladım. Benim gibi yapıyor nehirler. Sırdaşım oldu onlar. Sen neredesin ey nazlı yar? Sinemde aşkın payidar. Yani gitmeyen bir o var, bir aşkın var bende. Kalbimde senden yadigar, esrara baktım ağladım.
Senden kalan hatıralara, sırlara baktım ağladım. Hani ol gül gülerek geldi demler şimdi, ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Mahir isimli bir şairin böyle parlak bir beyti vardı. Geçmişte seninle gülüştüklerimizi hatırlayınca ağlıyorum diyor. Yani esaslı bir nükte, bir kamil kişiden işitmiştim. Ağladığın günleri gülerek hatırlarsın, güldüğün günleri ağlayarak. Oradan bir geçişle Ebu Bekir Sıddık Hazretlerinin bir kelamını zikretmenin zamanıdır. Çok günüm oldu ağladım diyor Hazret. Gün oldu ağladığıma ağladım. Nelere ağlamışız yahu dersin yani. Ömrümü heba etmişim dersin. Değdi mi ağladığıma? Ona bile ağlamışız dersin diyor. Ve Serdar Tuncer. Allah hayırlı ömür versin. Delikanlı dostum, genç arkadaşım. Dedim ya, Allah hayırlı ömürler versin. Esaslı hece şiirlerine rastlıyorum işin doğrusu. Şaka bir tarafa, bazen ben onu sahnede filan övdüğümde böyle latife kabilinden işte görüyorsunuz beni kimlerle beraber anıyor. Bunu da söyleyen Hayati İnanç filan der. Estağfurullah. Ama güzele güzel. Aklıma düştü gözlerin, boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin bardaktın çaydın, olmazdın bunca olsaydın. Yalnızdım ve yanımdaydın, sanma ki tektim ağladım. Cihanda sensizlik kadar ne bir dert ne de çile var. Sensizlikte sen vardın yar, ben bende yoktum ağladım. Anılar gezdi kanımda, seni aradım yanımda, tesbih gibi her anımda, hasreti çektim ağladım. Her seven boyun eğmiş, ayrılık ne yaman şeymiş, gözden yaş dökmek neymiş, gözümü döktüm ağladım. İçim garip gönlüm darda, gözlerim karşı duvarda, ben her akşam aynalarda yüzüne baktım ağladım. Sırrına erince hiçin, ben sen oldum bitti niçin, yanağına değmek için gözümden aktım ağladım. Şimdi ne olursa olsun, bir adam aşık olmadan şiir yazamaz diyeceğim şimdi. Hani bir büyük laf edeceğim artık yani. Yazamaz arkadaş. Hani bunu kendimden biliyorum. <laughs> Aşık olunca da her zaman yazacak diye bir şey yok. Ama bir kabiliyet. Ben ona söylüyorum biraz da aruzla meşgul ol diyorum ama tabii bu zamanda yani bundan 70-80 yıl önce aruzlu şiirden heceye dönmüşler, beş hececiler olmuş, bilmem ne olmuş falan. Şimdi birisine aruza dön demek o kadar kolay olmadığını ben de biliyorum ama bildiğini bildiğimden, olabilirliğine inandığımdan yine de ısrarımı mazur görmesini kendisinden rica ediyorum. Son olarak bir başka ağlayan şiir Hanefi Söz Tutan kardeşimden. Bak ağlaya ağlaya ela gözlerin şişti. Anne haniye babam attalara gitmişti. Komşumuzun çocuğu babasına erişti. Benim babam ne zaman attalardan gelecek? Anneciğim yüzümüz söyle ne gün gülecek.
Üzülme ciğerparem, çatma hilal kaşını. Çekil de pencereden sil gözünün yaşını. Babanı soruyorsun bir gün alıp başını. Hainlerin elinden vatan almaya gitti. Bayrağını kuşanıp baban Atta'ya gitti. Bilirim hasret seni her gün yakar diyerek. Üzülme sevdiceğim, ahiret var diyerek. Yiğidim büyüyünce sana bakar diyerek. Yıldızlara eş olup bir gece yaya gitti. Beni sana bırakıp baban Atta'ya gitti. Ey evimin direği, ciğerimin yarısı. Sen şehit oğlu oldun, ben de şehit karısı. Şimdi baban çok mesut, başımıza darısı. Şehit olup cennette sonsuz kalmaya gitti. Artık bekleme yavrum, baban Atta'ya gitti. Ne gördü bilmiyorum. Ama Hanefi'dir bu. Hanefi söz tutandır. Söz tutar gerçekten. Ben gördüm, bir iki şehit ailesi gördüm. Şehit yakını gördüm. Tarifi zor bir mehabet var üzerlerinde. Onları ölüler diye anmayınız, emri şerifinin tezahürü olsa gerek. Ve imrendim. Ve imrendim işin doğrusu. Bu dünyada insanın kesbedebileceği en büyük şeref o. Ancak bunu isteyebilir ve bunu istememek münafıklık alametiymiş. Benden duymuş olmayın sevgili izleyenlerimiz. Ve bizi iman selametiyle ruh teslim etme hususunda ve şehitliğe kavuşma hususunda duasız bırakmayın. Bir tek isteğim var sizlerden, budur. Her şey gönlünüzce olsun.